Hepinize hemen merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. O zaman başlayalım. Yorumlarda Granny oynayan diyenler vardı. O zaman başlayalım. Play. Şimdi like John Cena diyelim. Bu yaşlı kadın seni öldürecek, işte böyle bir şeyle kovalayacak diyor. Kendine el dava et diyor. O zaman başlayalım. Evet. Başlıyoruz. Arkadaşlar, daha <laughs> yeni başlıyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Yorumlara yazın. Birazcık sesini açalım. Burada bir şey yok. Yok lan, değil mi lan burada? <laughs> Hemen kaçalım şöyle. Direkt önümüze çıktı yani. Geliyor mu lan? Hala geliyor. Hemen biz şu tarafa gidelim. Granny oradan gelecek. Sandığa saklanalım. Tamam, ikiymiş. Şurada 2 numara yazıyor da. Bakın şuradan gelecek. Nerede ki Allah bilir. Yok mu lan? Şu zile basmamam lazım. Aha, kanka. Şanslıyız. Hemen adamıza gidelim. Adam daha yeni geliyor. Oğlum yok. Kaç tane Granny var? Geliyor mu? Ses duyuyor mu? Gitti. Hemen. Oh. Ben şunu alayım hele.
Buradan yok değil mi lan? Şuradan gelecek arkadaşlar. Ben biliyorum gelecek. Bak geliyor. Bakın. Yok yani buraya da gelemez. Buraya da gelemez yani. Gelme buraya. Kapan kurdu. Arkadaşlar gelin bir Granny'e şaka yapalım. Bakın birazdan gelecek. Kapat kapıyı. Çek şu odunu. Al orada. Heh. Öl burada. Öl. Cezanı çek. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bakın. Yürü. Nerede lan şey? Bir şey lazım burada. Bir şey vardı. Heh. Hemen şöyle Granny'miz gitmeden. İnşallah gelmez ha. Hemen. Oh. Aç kapımızı. Gelsin lan Granny. Spreyi sıkacağım ona.
Vay demez olaydım.
Yok lan, bu sprey ne işe yarıyor da? Granny'ye mi sıkıyoruz? Bir şeye mi sıkıyoruz? Ne yapıyoruz da? Gerçekten bilmiyorum. Onu şaka yaptım da. Görelim. Aha, Granny geliyor. Bir yerlerde.
Nerede lan? Ne oldu lan? Oğlum gördünüz mü lan Granny'e ne oldu? Bakın. Gözü kör oldu. Ne oldu? Adamın gözü kör oldu. Arkadaşlar Granny'nin gözü kör oldu. Gelme la. Korkutucu görüyor. Bakın bir şey görmüyor.
Where are you?
Yürü git ha. Karpuz var mı lan? Ya öldürdü ya. Ne güzel kaçıyordum ya. Ne güzeldi değil mi? <laughs> Ama arkadaşlar ne oldu? Allah bilir. Üst katta neler var ona bakalım. Granny kör oldu. Hemen. Gelir de benim ödümü kopartır. Ha, buraya geliyor. İyi biliyorum. Gelsin. Hah. Geliyor. Spreye. Tamam. Granny buraya geldi mi arkadaşlar? Burada. Nerede lan? Merhaba. Ah. Sprey bittik.
Sprey bitti. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar sprey bitti ya. Nasıl bittiğini de anlamadım. Gitti mi? Ne oldu? Bitti mi? Allah Allah. Ne? Unuttum gitti. Neyse. Ya bitti ya sprey. Neye gider eğleniyordum. Neyse. Lan. Yürü. Bakın arkadaşlar. Bu Granny ses bittiğince geliyordur. Gelmek demektir yani. Şurada birazcık durayım da çökme ne inşallah. <laughs> Hayır. Kaç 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 kaç. Düştü. Açtı değil mi? Kapıyı açtı. Evet arkadaşlar, videomuzu uzatmış. Devam gelmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.